Süper kütleli bir kara deliğin, yerçekimi kuyusuna çekildiğinde ve paramparça olduğunda, kendi işine bakarken oradaydı. Bunu biliyoruz çünkü olaydan gelen ışık, evren boyunca parlarken birden fazla teleskop, onu dünyadan yakaladı. Bu, şimdiye kadar kaydedilen en yakın beşinci olay, gelgit bozulması olayı olarak bilinir ve elde edilen verilerin zenginliği, bilim adamlarının kara deliklerin nasıl beslendiğini daha iyi anlamalarına yardımcı olabilir. Uzay Teleskobu Bilim Enstitüsü'nden astronom Suvi Gezari, gelgit kesintisi olayları, bir tür kozmik laboratuvardır diyor. Bir galaksinin merkezinde gizlenen devasa bir kara deliğin, gerçek zamanlı beslenmesine açılan penceremiz. Gelgit kesintisi olayları oldukça nadirdir, ancak bir yıldız bir kara deliğe biraz fazla yaklaştığında ne olduğuna dair oldukça ayrıntılı bir anlayışa sahip olmamıza yetecek kadarını gördük. Yıldız, kara deliğin yerçekimi alanına yakalandığında, gelgit kuvvetleri gerilir ve onu parçalanacağı noktaya kadar çeker.